Test 25 soru 2'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Şekildeki gibi birbirine yapıştırılmış gönyelerde AB uzunluğu ile AE uzunluğu eşit olacak şekilde gergin bir ip çekiliyor. EC uzunluğu 4 kök 2 santim olduğunu olarak ölçülüyor. Buna göre BC uzunluğu kaç santimdir diyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapalım. Bakın buradaki açı 15 derece ise C açısı da 15 derece. Dolayısıyla bakın A açısı 75 derece olacaktır. Burası 90. Aynı zamanda burası 15 derece olduğu için bakın burası da kaç derece olacaktır? 15 derece. Bize AB uzunluğu ile bakın AB uzunluğu ile AE uzunluğunun eşit olduğunu söylemiş. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgenden bakın buradaki açılar 45'er derece gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar buranın tamamı 75 derece olacağı için EBC açısı da 30 derece olacaktır. Şimdi burasının 135 derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla geniş açı olduğu için bakın şurada dışarıya doğru bir dik çizsek. BE'yi uzatsak, C'den bir dik çizsek. Şöyle bir üçgen oluşturduk. Burası 90 derece. Şurası 45 derece. Dolayısıyla burası 45 derece olacaktır. 90'ın karşısı 4 kök 2 santim olduğu için 45'lerin karşısı kaç gelecektir arkadaşlar? 4'e 4. Aynı zamanda 30 60 90 üçgeni oluştu arkadaşlar. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı da 8 gelecektir. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır.